Bugün kuma geldik.
<laughs> Çok güzel.
Kum oyuncaklarıyla oynuyoruz. Sür bakalım traktörünü.
<laughs>
<laughs>
İşte deniz kızı.
Deniz kızımız da burada.
Hadi bakın nerede?
Poly kaybolmuş kumda.
Ho. Hadi. Hadi.
Poly yok şu an.
Ho. Hadi neredesin?
Yaramaz Poly kovanın içine girmiş.
<laughs>
<laughs>
Hadi size azıcık bir şeyler gelsin.
Oo.
<laughs>
Esila kum döküyor. <laughs>
Kum yağıyor, kum yağmuru. Kum yağmuru yağıyor.
Traktörde kum banyosu yapıyorlar.
<laughs> Evet.
<laughs>
Çok güzel.
Saçları kum oldu deniz kızının.
Aynı kum saati gibi.
Evet. Kum saatine benziyor.
Hadi yapalım.
Bence küreklerle de atabilirsin.
Hadi bakalım. <laughs> Çok güzel.
<laughs>
<laughs> Aynı tuz yağmuru.
Evet, tuza benziyor.
<laughs> Çok güzel. Hadi bakalım.
Hadi gömelim onları.
Hadi. Gömelim sizi. Sen böyle, sen de böyle.
Kaybolsunlar.
O Poly hemen kayboldu bile. Şimdi göreceksiniz. Hoppa. Şimdi. Çok güzel.
Aferin sana. Kafalarını da yap.
Oho! Poly hemen kayboldu. Çünkü Poly küçücük. Hadi bulalım neredeler. Şuraya da.
Şimdi kimse onu bulamaz.
Evet. Traktör döküyor kızlar.
Hadi dök bakalım. Oo. Poly yok.
Poli!
Deniz kızı da yok.
Poli! Oh, Poly bulduk. O deniz kızı çok iyi saklanmış.
<laughs> İşte bulduk.
<laughs> Arkadaşlar gelecek şimdi bir şeyler. Şu traktör çıkartalım. Hadi arkadaşlar kazalım şurayı.
Hadi çukur aç. Kocaman bir çukur aç.
Sonra o polisi.
Bana atma. <laughs>
<laughs>
Hadi oyuncakları saklayalım, kimse bulmasın. Bana geliyor.
<laughs> Havuz yapacağız.
Aa, çok iyi fikir.
<laughs>
Havuz olabilir.
Şöyle. Su döküyoruz. Su dökelim içine. Dökelim mi arkadaşlar?
Evet, dök bakalım.
Karınca. Açalım, açalım, açalım.
Kızları da koy içine.
Koyacağız, az daha yapalım. Ay çok güzel, iyi ki gelmişiz. Islak kumlar az daha altta.
Evet, aşağılar ıslak.
Evet, bir kırmızı.
Çünkü yağmur yağmıştı.
Evet.
Ama bugün hava çok güzel.
Evet. Ay çok güzel. Şimdi hiç kimse sizi bulamayacak.
<laughs>
<laughs> Gel bakalım deniz kızı sen de. Sizi saklayayım mı?
Evet, sakla bakalım bizi.
Şimdi çok büyük bir çukur açacağım. <laughs> Çok büyük çukur açacağım ve sizi de saklayacağım.
Kocaman çukur açıyoruz. Tamam, yeterli bence.
Bence az daha açalım. Hadi bakalım. Ayaklarımızı sıkacak kadar açalım. Kepçe yardımcı geliyor.
Kepçe bize yardım etsin. Evet, kepçe.
Oh. Hayır.
Kepçe çok iyi iş başarıyor.
Evet. Aa, kepçe.
Bence şu traktörle yapalım.
Arkadaşlar traktör daha iyi oldu.